Ebu Hureyre radıyallahu anh radıyallahu anhu'ya gelmişler, demişler ki filan adam Ben Amir kabilesinden bir adam. Bu adam çok zengindir demişler. Öyle mi demiş? Çağırın demiş onu. Sahabidir tabi, çağırınca hemen gelmiş adam. Sahabenin bir şerefi var. Sahabi çağırınca gidilmez mi? Ebu Hureyre çağırıyor demişler. Başım üzerine demiş, kalkmış gelmiş. Demiş ki duydum ki senin malın çokmuş, doğru mu? Evet demiş adam. Yüz devem var, yüz atım, yüz tane merkebim var, bir sürü atlarım var. Atlarım şöyledir, develerim böyledir. Ebu Hureyre ona demiş ki hayvanların tırnaklarından ve topuklarından, ayaklarından seni sakındırırım. Dikkat et, hayvanların tırnaklarına, ayaklarına. Bunu birkaç defa söylüyor. Adam şok oluyor. Bazen şok etmek lazım. Bazen şok etmek lazım. Dünyaya dalmış giden insanları şok etmek lazım. Başka türlü onları uyandıramazsınız. Dalmış gidiyor. Derin uykudaki adama tokat vurmak gerekebilir. Dürtüyorsun, kalkmıyor. Tokat da gerekebilir. Seni diyor sakındırırım. Hayvanların tırnaklarından, ayaklarından. Adam diyor ki neyi kastediyorsun? Ey Allah Resulü'nün sahabisi. Ne demek istiyorsun? Diyor ki Resulullah'tan işittim ki kıyamet gününde deve sahipleri, çok devesi olanlar, devesinin hakkını vermeyenler, darlıkta ve bollukta, darlıkta da yani yalnız bollukta değil, darlıkta da devesinin hakkını yerine getirmeyenler, kıyamet gününde o develerin ayaklarının altında suratları ezilecek, paramparça edilecekler. Yere yatırılacaklar ve o hayvanları onun suratına basacaklar. Hem de bu dünyadakinden daha güçlü, daha ağır ve daha hızlı olacaklar. Suratlarına basıp suratlarını darmadağın edecekler. Resulullah'tan böyle işittim. Devesi olanlar için develer onları ezecek, geçecek. Sığırı olanlar için aynısını sığırlar yapacak. Sığırlarının hakkını vermemiş olanlar O sığırlar onları böyle suratlarına basacaklar, ezecekler. Hem de bu dünyadakinden daha ağır, daha semiz ve daha güçlü ve daha hızlı olacaklar. Paramparça edecekler suratını. O, bek, o topladığın mal, işte bu. Malın hakkını vermezdin. Hep biriktirmeyi düşünürdün. İşte şimdi o mal seni eziyor. Sonra koyunları olanlar, aynı şekilde onlara da böyle muamele edilecek. Koyunların hakkını vermemiş olanlara da koyunlar böyle yapacaklar. Sürüler halinde üzerinden geçecekler. Bu hem acı verecek hem rezil edecek. Adam şaşırdı, dondu kaldı. Dedi ki devenin hakkı nedir? Sığırın hakkı nedir? Koyunun hakkı nedir? Söyle ki ben bu duruma düşmeyeyim. Madem ki böyle olacak kıyamet gününde, onların hakkını vereyim ki bu duruma düşmeyeyim. Ebu Hureyre dedi ki, onların iyisinden Allah yolunda bağışlaman, devenin iyisinden, sığırların iyisinden, koyunların iyisinden, onların sütlerini insanlara hediye etmen, bağışlaman, hayır hasenat yapman, onların etinden insanlara bağışlaman, sütünden bağışlaman. Birisi senin hayvanını isterse kendi hayvanının hamile kalması için onun tohumundan istifade etmek, kendi hayvanıyla çiftleştirmek isterse buna müsaade etmen. Müsaade et ki hayvanlar çoğalsın. Bunun karşılığında da para isteme ki hayvanlar çoğalsın. Birisi senden hayvanını isterse üzerine binmek için ver. Belki ihtiyacı vardır, bir yere gidecektir. Cimrilik yapma. Devenin hakkı bu, atın hakkı bu, sığırın hakkı bu, koyunun hakkı bu. Hadiste Peygamberimiz buyuruyor ki, at üç kimse içindir. Birisi için mükafattır. Allah ona atı mükafat olarak verir. Birisi için korumadır. At ile bir takım menfaatlerini korur, sağlığını korur, uzun yollar yürümekten kurtulur.
Üçüncü kimse ise at onun için yüktür ve kıyamet gününde ondan hesap verecektir. Atını Allah yolunda kullanmadığı için, kullara istifade ettirmediği için. Araba da aynı şekilde, yani bugünün atı da arabalar. Arabanın da hakkı var. Kimi için o araba mükafattır. Kimi için korumadır. Kimi için de yüktür. Onun aleyhine olacaktır o araba. Hiç kimseye istifade ettirmezdi. Ben arabama kimseyi bindirmem derdi. Arabamı kimseye teslim edemem derdi. Niye? Namus mudur da teslim edemiyorsun? Arabasına, arabasının direksiyonuna kimseyi oturtturmaz. Dünya perest. Ne olacak, ne olacak? Kendini başkalarının yerine koy. Arabaya ihtiyacın olsaydı, birisi de verebileceği halde sana vermeseydi, ben arabamı kimseye teslim edemem kusura bakma deseydi, ne olurdun? Hoşuna gider miydi?